Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün de işler çok yoğundu. Çok yoruldum be. Leyla kızım, bana bir bardak su getirir misin?
Boşuna seslenme, Leyla evde yok.
Nasıl yok evde? Ben eve gelmeden Leyla dışarı çıkmazdı.
Çıktı gitti işte.
Neredesin kızım? Sen ağlıyor musun? Niye sesin öyle geliyor? Tamam kızım, ağlama. Gelince konuşuruz.
Boşuna eve çağırma. Ben o kızın yüzünü bile görmek istemiyorum. Git dışarıda ne konuşacaksan konuşun.
Sen kim oluyorsun da böyle konuşuyorsun be? Leyla benim kızım kızım. Farkındasın değil mi?
Farkındaysan Leyla senin kızın, benim değil.
Nasıl ki Leyla benim öz kızımsa senin de sayılır.
Ben mi doğurdum da benim öz kızım olsun? Leyla benim için üvey bir kız.
Yazıklar olsun sana be. Sen ne kadar merhametsiz, vicdansız bir kadınsın ya. Daha on beş yaşında gencecik bir kızla şu evde geçiremedin gitti be.
Geçinmek zorunda mıyım? Yemeğini, temizliğini, çamaşırını yıkamak zorunda mıyım?
Sen eğer bu evliliği on beş yaşındaki kızınla beraber yaşamayı kabul ettiysen kızıma da bakmak zorundasın.
Hiç de zorunda değilim.
Madem zorunda değilsin, o zaman bu evliliği bitirirsin.
Vay be, demek ki kızını benden daha çok sevdin, daha çok değer verdin. Demek ki kızını bana tercih ettin ha.
Ben değil, sen tercih ettirmek zorunda kaldın. Anası olmayan yetim bir kızıma analık yapamadın. Bağrına basamadın.
Ben bu genç yaşımda ne analık yaparım ne de bağrıma basarım, anladın mı?